Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle modellik oyunu oynayacağız. Ben en sonunda size ismini göstereceğim oyunun. Oradan siz de girebilirsiniz. Model olacağız. Bir yanda tabletim, annemin telefonundan çekiyorum ben videoları bildiğiniz gibi. Bir yandan tabletim var. Oradan İngilizce olduğu için hangi ne yapacağımıza bakıyorum. Mesela ben iki el oynadım, bir bakalım nasıl olmuş diye. Ben bunu bir tane YouTuber'dan gördüm. İsmini bak söylemek istemiyorum. Kanal. Aha, aç tablet, açıl açıl. Ne diyor? Funkyo bilmem ne. Fun K Y H Day. Hatta korkak şapka günü. Korkak şapka günü. Değişikmiş. Korkak şapka günü. Şapkaları benim gitmem lazım. Ama şapka bilmiyorum ama korkak şapka falan dedi. Of of ya. Değişik oldu ama. Şapka dedi. Ben bunu değiştiririm yine de. Şimdi korkak şapka günü oğlum. Benim şimdi başka şapkalar var mı? Üstünü değiştireyim bari bunu. Şapka günü, şunu da giyeyim, şunu giyeceğim. Korkak nasıl bir şapka olabilir ki? Şu an yapabildiğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Saç ekleyeceğim. Burası kızlar bölümü. Koş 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 koş. Düz saç. Aa. Doğru ya. Şunu kaldırayım lan. Okey. Tam şöyle de uyuyor. Biraz daha siyahımsı gibi böyle. Tam böyle işte bu da. Çok güzel oldu ya. Kıyafete gidelim. Biraz daha korkak ya. Üstüm yok. Yüzümü böyle falan. Şunu bulamadım ha bence. Tam oldu var ya.
Şapşalla alakalı bir şey derse çok güzel bir şey yapacağım ya. Şu. Çok güzel oldu ya. Mükemmel ya. Ben bunu bilmiyorum. Deniz şeyi olursa direkt ne yapacağımı iyi biliyorum. Şuradan şöyle bir tane seçelim şunlardan. Sonra giderim alırım şuradan bir tane şöyle. Al sana deniz kızı. Kork. Sonra giderim uzun bir saç yaparım. Boyatırım. Böyle pembeye boyatırım. Sonra bir baktım mı ne oldu? Deniz kızı. Yok, güzel güzel. Ben beğendim. Evet ve başlıyoruz. Neredeyiz? Tokyo. Tokyo Drift. Japonya'daymış Tokyo. Tokyo Drift ya. Nedense hep beni koyuyorlar ya arkadaşlar. Pembe şapkalı, sarı şapkalı ve turuncu şapkalı abilerimiz de burada. Yok, bu sefer beni koymadılar. Şimdi bakalım şapşal şapkalar, korkak şapkalar da. Yok biraz. Ben beğenmedim. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Ben mobille oynuyorum. Bilgisayarımda kasıyor bu. Mobille oynuyorum ben. Bilgisayar içeride var. Hiç korkak saç değil. Bildiğimiz düz saç. Buna puan vermem ben. <laughs> Benimki. Selam, selam, merhaba. İşte merhaba, merhaba, görüşürüz. Yaparım ben bunu. Görüşürüz. Merhaba, merhaba, merhaba. DJ, DJ. Neyse. Bana kaç oyun lan? Bir. Bu kadın hep aynı kostümle geliyor be.
Ne oluyor lan? Bir oyun oluyor. Şu an anlamadım. Görünmez adam yapmış. Hoppala. İkinci olmuşum. Yuhuu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Puan farkımız nedir ki? Ben sana bir puan vermiştim. Kaç kişi var ki oyunda ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var. Sadece 4 kişi. Aa, ben puanı göremedim şeye bakarken. Neyse videodan ben görürüm. Şimdi hazırlanıyoruz. Tablet. Hadi hazır mısın dostum? Hazırım abi. Tamam. Şimdi sence ne olacağız tablet? Tablet konuşmuyor, ben konuşturuyorum. Selam. Selam selam. Benim ismim Kürşad, var mı bana müsaade? Beni izleyen bilir en iyi YouTuber değilim ama olsun en iyisi. Ya çalışıyorum abi, benden bu kadar, bu kadar. Hadi giriyoruz, hadi hadi Instagram. Hadi. Üf, kapak oyunun kapak fotoğrafı elinde şu var. Şöyle elinde bu var. Aha, hadi hadi ne yazıyorum? S N O boşluk Pro Kıdemli balo. Kıdemli balo mu? Kıdemli ne demek ki? Kıdemli balo. Balo. Kıdem ne demek ya? Bakayım. Neyse balo yapacağız işte. Hadi balo, kıdemli balo, balo. Balo da bir şeyler giyilir. Ter rengi biraz daha şunun gibi olsun ya. Güzel ya. Şuna bakayım. Şu daha güzel. Vallahi bir kaslı erkekler falan olur. Şurada da koş koş koş. Erkekler saçı, erkek saçı.
Abi sonra koş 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 koş. Şapka falan var. Balo. Balo da abi böyle değişik şeyler giyiniyor. Yok, beğenmedim ya. Ben kıyafeteydim. Koş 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 koş. Kıyafet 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 kıyafet. Kıyafet nerede? Kıyafet nerede? Şurada şurada. Koş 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 koş. Balo elbiselerimi giymem lazım. Şık bir şeyler lazım bana. Şu güzel alt. Şu altı beğendim. Sonra üstüme biraz daha üstüme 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 üst yok. Adam akıllı. Üst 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 üst. Üst lan. Bir üst bulayım. Yardım edin. Üst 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 üst. Abla. Alem gibi giyinir ya böyle. Hoş, çok güzel. Altıma da oynayacak bir elbise. Şu. İşte budur ya. Anam, saçımı boyatmayı unuttum. Koş. Koş Kürşad koş. Koş Kürşad. La koş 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 koş. Ne balosu söylemedi ama balo işte. Bu ne? Ben bunu ne yapayım? Koş koş. Ha. Oha, çok güzel oldum ya. Abi çok güzel oldum. Arkaya kanat falan takabiliyor mu? Zaten kanat takmayı düşünmüyorum da. Efektler var. Şöyle. Paralı. Bu da paralı.
Evet. Mine Usa neresi bilmiyorum. Haydi. Ben var. 300 500 300 500 300 500 300 500. Gel abim. Ben yüzden gidiyorum. Yüz dışında her yeri beğendim. Tam olmasa da sadece boyatacak zaman bulamamış galiba. Gel. Sıradaki. Herkes denizden yapıyor ya. Oo bak bu güzel olmuş. 3 puan hak ediyor. <laughs> 5 puanlık da değil ama. Tam bol elbisesi falan. Böyle kızlar böyle eteği olur böyle. Büyük. Aha bak. Bu 4'ü hak et. Abi yüzü gördükten sonra yüzü gördükten sonra ve şapkayı gördükten sonra 4'ü verecektim ama çok kötü oldu. O yüzde şapka yapmasaydı iyiydi be. Bu sonra arkadaşlar, bundan sonra işte bir giyineceğiz, yine puan vereceğiz. Sonra bitecek işte arkadaşlar. İkinci bölümü de atacağım bugün. Başlığı da yazarım zaten bu oyunun ismini. Başlıktan oynayabilirsiniz. Ama sonra yani kaç kişi var ya yayla? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi var. İyi, 8 güzelmiş. Kim? 3. Bu oyun paralı bir oyun değil. Ben zaten hiçbir zaman paralı oyun oynamam. Bilgisayarda da var. Telefonlarda da, tabletlerde de, yani mobil ve bilgisayarda var bu oyun. İkisinde de var. Roblox'tan oynuyorum bu oyunu. Roblox'u indirdim. Orada ara kısmından yazdım. İlk başta iki tane var. Birisi mobil için, birisi de şey için. Bilgisayar için. Allah ben. İşte budur, merhaba. Bak bak bak, çok iyi. İşte bu da sana kapak olsun dostum. Abi çok güzel. İşte şunu bırakmışlar yine. Oo. Aa. Ben nasıl olamadım ya. Kaçıncı olmuşum? Anam dördüncü olmuş bir de ya.
İyi var, sonuncu olmamış. Bu son el arkadaşlar. Hadi. Ben oyunda şu an beşinciymişim. Anam beşinciyim oley. Yuhu. Aha işte budur ya. Tek hareket var şurada. Gece. Salladım. Hatta oyunun kapak fotoğrafta bu arkadaşlar. Oyunun kapak fotoğrafta bu. Bir tanesi mobil, bir tanesi de bilgisayar için. Paralı değil. Oyun. Oyun burası nereye çıkıyor? Çıkmıyor, çıkamıyor. Arkadaşlar, arkadaşlar ne güzel bir gün. Arkadaşlar, arkadaşlar ne güzel bir gün. Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel bir gün. Tıkop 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 dedik. Tıkop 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 dedik. Tablet, tablet, hadi hadi hadi. Açıl açıl. Go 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 go. Şimdi ne diyor? Catwes. Cadı falan mı olacak be? Kulağa öyle bir şey geldi. Da. Q T. Arkadaşlar bir dakika, Türkçesini bulup geliyorum. Buldum arkadaşlar. Şirin, şirin adammış. Çok şirin birisi yapmam lazım. Adam diyor bak, şirin adam. Şirin bir adam olmam lazım. Siz de çok şirin birisi olmak lazım. Bu da çok şey oldu ya. Ay çok güzel oldu ya. Arkadaşlar arka plandaki ses için özür dilerim. Koş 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 koş. Şu şirin giyinmem lazım ya. Artist değil de şirin şirin şirin. Şirin nasıl giyinilir ya? Tabii var. Ne var? Biraz daha ne de böyle yavaş yani tam böyle renkli. Renkli böyle renkli bir dekorasyon olması lazım. Şirin. Bu olabilir mi ki o? Lütfen bu gitarist TV'nin giydiği şey. Ana yanlışlıkla şey var. Şöyle şirin birisi. Alt var mı şöyle şirin? Biraz daha renkli, renkli, renkli. Ha bembeyaz. Çok güzel. Bembeyaz. Çok güzel oldu. Saç, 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 saç. Koş, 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 saç, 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 saç. Bunun zaman çok önemli arkadaşlar.
Şu şirin bir saç ya. Şöyle güzel nasıl olur? Şu falan. Evet, turuncumsu sarıdamız da oldu. Çok güzel oldu. Ya bakın şey falan. Heh. Bir de tam ah be ya. Bir de dondurma şeyi. Kalp şeyi falan olsaydı var. Çok güzel olurdu. Ay ben ama bunların da yarısı Roblox. Ay dondurma dondurma. Ay gidiyorum ben burası. Burası Roblox yeri ya. Şimdi az bölüm hemen bu ortak bölümde şirin olmaya çalışacağız. Yok ya, ben bunu beğenmedim. Beğenmedim bana. Bitti. Evet arkadaşlar, bitti. Hayır hayır arkadaşlar. Hayır hayır. Arkadaşlar şirin şey kafamda kaldı. Abi ilk beni gösterdi. Bence bir çok iyiymiş. Şöyle. Hadi ne varsa. Bakalım. Ay çok korkunç. Lan bu nasıl şirin? Ay puan verdim yanlışlıkla. Puan vermeme diye bir şey var. Arkadaşlar. Gel bakayım gel. Gel bakalım. 2 puan. Bakalım güzel olmamış şimdi. Demek ki bu yarışabileceğim. Sokmuş. Kafama koymasaydı bunu. Çok güzel olacaktı ya. Allah. Buna puan verdim. Ama şimdi bana yanlış anlamışsındır. Anlamışlar.
Oğlum, ben mi yanlış anladım acaba? Ben olayı yanlış mı anladım? Burası test. Ben yanlış mı yazdım acaba? Çünkü hep korkunç şeyler geliyor. Bazıları ise şey. Ha bak. Bir şey olmuş. 3 puan gelir buna. Yok, 2 puan çıktı. Moda yarışması oynuyoruz. 3 puan. Keşke şey yapsaydım. Yüzünü biraz daha şey yapsaydım.
Yay.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Oo.
Happy.
Nasıl ya? Nasıl ya? Abi o zaman like atıp abone olmayı unutmayınız.
Neredesin sen?
Bir dakika arkadaşlar.
Sen yoksa.
Size verdiğim sözü tutacağım.
Yavuz.
Çık.
Davetim kabul oldu.
Aa, kabul olmuş. Arkadaşlar bir dakika. Hemen geliyorum.